Biraz önce de bahsettiğim gibi aslında şu anki gündemimiz artık bugün artık Kandil'in yapacağı açıklamanın, şunun bunun artık çok fazla önemi kalmadı. Bu konuyla ilgili zaten iş bitti.
Ama yine de konuşmayı elbette gündemi
Ha bundan sonraki süreç neyi nasıl yapacaklarıyla ilgili detayları belki konuşmak.
tabii ki.
İşte teröristler dağdan indiği zaman onları suça bulaşmayanların
Ya bu yasal güvence kısmından ama sadece bu işte teröristlerin anneleriyle buluşmaya da sosyal hayata entegrasyonu sağlayacak yasal düzenlemeleri mi anlayalım?
şimdi bizim cezaevlerimizde 23 bin civarında bildiğim kadarıyla terör tutuklu hükümlüsü var.
Bu mu sadece?
Bunların 17 bini PKK terör örgütü mensubu. Bir kere bunlarla ilgili bir şey yapmamız gerekecek.
Yani infaz yasası değiştirilecek belki.
Ceza infaz yasasının mesela evde ceza çekmeyle ilgili sınırın mesela 3 yıldan 5 yıla çıkarılacağı, biz bunu geçenlerde yazdık.
Selahattin Bey'e sorarız onu da tabii.
Onun 5 yıla çıkarılması öngörülüyor. Yani 5 yıl ve altında ceza alanlar suçunu evinde çekebilecekler. Ceza infaz yasasının dışında terörle mücadele yasasında bazı değişiklikler yapılabilir. Şimdi mesela bugünkü şartlarda kayyum atayabiliyoruz değil mi hocam?
Hı hı.
Şimdi terör bitti mesela. Artık kayyum diye bir şey olacak mı?
Kayyum atamıyorsun.
Kayyum atama ihtiyacı doğacak mı?
Evet.
Herhangi bir, yani neyi gerekçe göstererek yapacaksınız? Şimdi dolayısıyla bu yeni şartlara göre, yeni duruma göre kanunlarınızı uyumlu hale getirmek ihtiyacı doğacak. Ama bunu AK Parti bunu ben böyle uygun gördüm. Bundan sonra böyle olacak veya Cumhur İttifakı böyle bir şey demeyecek. Bu düzenlemeleri meclise getirecek. Mecliste tartışmaya açacak. Belki CHP'nin, belki DEM'in ekleyeceği veya diğer partilerin bazı şeyler olacak. Bazı noktalarda belki onlar bazı çekinciler koyacak. Ve meclisten bu, ben şuna eminim, CHP'nin de desteğiyle büyük oranda şey olarak geçecek. Yani güçlü bir onayla geçecek bu maddelerin pek çoğu. Dolayısıyla bizim bunu zaten yapmaktan başka çaremiz yok. Yani bunu hukuki adımların mecliste başlayabilmesi için de o açıklamanın bir şekilde resmi olarak önümüze gelmesini ve silah teslim sürecinin bitmesini bekliyoruz.
Görme tabii bu adımların atılıyor olması için.
O da Haziran ayının sonuna kadar tamamlanması öngörülüyor.
Her alan açısından mı?
Evet, yani Haziran ayının sonuna kadar silah teslim sürecinde tamamlanmış olmasını bekliyoruz.